Hepinize merhaba sizler. Bugün hep birlikte Simülatörün bir değil ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yeni operasyonlarımız var. Şöyle hemen operasyonlarımıza tıklayıp göz atabiliriz. Ama her şeyden önce yine sıcağın ortasında, çölün ortasında size video çektiğim için aşağı inip bir yorumu, bir like'ı hor görmeyin arkadaşlar. Ana. Gördüğünüz gibi like, yorum, BATUVR yazmış. Yani oyun yapımcısı da bizi sevdiği için ona da teşekkür ederiz. Normalde gördüğünüz gibi ben bayağı oynadım çünkü onu da videoya aldım. Ananız! Fakat kayıt durmuş. O B S'i yapanın yapımcısının anasını sağ kumanda pili düşük. Anneni. Ya abi her şey benim sinirlenmem için ya. Yemin ediyorum her şey benim sinirlenmem için. Oyunumuza başlıyoruz. En son beyinde kalmıştık. Sizle beraberken beyinde kalmıştık yani. Ben yine profesyonel bir şekilde oynayacağım. O B S o kadar crash veriyor ki oyunda.
Bu telefon! Telefonu aç! Lan ne haber telefonu aç!
Alo. Siktir. Alo. Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Allah'ın Kur'an'ın varsa ya. Kapatmıyorum ya.
Kapatmıyorum ya.
Beyler şu an sinirli olduğum için biraz videolarım artı on altı olurdu ama şu an on sekiz yaşından küçükseniz lütfen izlemeyin. Bir lan beyniniz. Evet gördüğünüz gibi ananız.
Ne oluyor lan?
Kim lan bu? Ya abi bu nasıl bir hastane? Zaten her şey dandik. Bir tane hemşire yok mu lan? Apartmandakiler deli sanacak. Beyler başlıyoruz. Beyin ameliyatımız başlıyor. Hadi hadi kanka. Hadi kanka. Kafatasını şöyle hızlıca sarıyoruz. Hızlıca hızlıca. Kafatasından bir ayırırsak. Kafatasını bir ayırırsak işlem tamam. Abi bir hemşire de ışık tutsun ya. Bir hemşire de ışık tutsun ya. Dur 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 dur. Nerede bu? Kendime bastım yine. Kendime bastım. Yanlış iğneyi bastım ananız. Hastane gibi ama bu kadar da olanaksız, imkansızlıklar olmaması lazım ama. Ne yapalım? Siktir git. Abi yanlış iğneyi basma bak şu iğne. Şu iğneyi basacağız, doğru muyum? Hayır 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 bu hızlandırdı. Dur kanka dur, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Al şunu. Şuradan kes. Nerede beyin? Beyin nerede? Anasını avradını. Senin ananı. Kanka ben oraya nasıl gideceğim şimdi? Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim? Bir oyunda yürüme yok. Kendim yürümem lazım. Evin o tarafında koltuk kanepe var. Ben nasıl geçeceğim? Dur, dur sakin ol ama. Çık git. Kanka çabuk. Ver şunu sen bana.
Gel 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 gel. Orospu beyninin. Evet, ikinci bölüm nerede? İkinci bölüm göz. Göze ameliyatı mı olur abi? Bir de beyler bunu şunu çıkaramıyoruz. Bak bu gelmiyor kanka. Sen de var ya. Defol git.
Niye lan? Dur oğlum, sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Git lan.
Ah!
Şuna bak. Amına koyacağım. Keçi boku düştü. Kanka burası yer. Orası yer. Nasıl olacak? Şimdi şunun gözlüğünü ilk başta bir parçalayacağız şöyle yavaşça. Bir hemşire yok mu şunun kafasını sabitleyecek? Daha saçma bir şey geliyor. Şununla şimdi gözünü açacak. Açıyor. Sok abi gözü. Bak şimdi. Tuttuk, asıldık. Göz fırt. Şunu soktuk. Tuttuk, asıldık, göz fırtladı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha, elimize fırt, fışkırdı. Gelse bunu da asılıyor. Şöyle. Bunu da asıldık. Kanmam tabii ki kalmamış. Şuralardan kesiyoruz. Kesilsene kanka. Tamam kesildi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk göz ver, göz. Göz ver. Şunu da tak, şunu da tak. Oh evet, gözün bir tanesi küçük bir tanesi büyük oldu ama sıkıntı yok. Muhtemelen hastamız bunu beğenecektir. Çünkü bir farklılık oldu hastamız için de. Göz ameliyatımızı da başarıyla tamamladık. Şimdi en boktan olanı diş ameliyatı abi. Yani biz nasıl bir doktormuşuz ki tüm alanlara biz bakıyoruz. Şurada şöyle yakınlaştırıcımız var ama şuradaki beyazlık şundan mı geliyor? Şunu bir çeksek. Hayır, her şekilde geliyor. Senin... Oğlum ne yapıyorsun ama? Şu ışık durabilir. Şöyle. Biraz daha sağ tarafa. Kafamız değiyor buna da. Şöyle dur. Evet, şu yine şu maskeyi elimizde gördüğünüz gibi çıkaramıyoruz. İlk önce tokadı bir geçirelim. Şuradan şunu alacağız inşallah. Kanka ver şunu. Beni cinlendirme. Cinlendirtme. Maskeni bir keselim. Dön şu tarafa. Götüne sokacağım onu. Bekle. Şimdi e, burada görmüş olduğunuz çürük dişler var beyler. Bu çürük dişlerden kurtulmamız lazım. Bunları nasıl yapıyoruz? Şimdi şu bu malzemeler benim geçen dişçide gördüğüm malzemeler olaraktan şunu kullanarak misal şunu ilk önce kıralım diyorum. Kanka şöyle bir getir ağzını. Evet, o diş de tamamen gittiğine göre hemen dişlerimizi getiriyoruz. Şuraya bir tanesini açıyoruz. Şunları şöyle açıyoruz. Şuradan bir tane diş alıyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Kanka buran değil gibi sanki ya. Nasıl oldu? C aldık. Adamın dişlerini nasıl yerleştireyim? Onu sikeyim. Ne oluyor lan? Hemşire bana şaka mı yapmaya çalışıyor acaba? Şunlardan birini patlatırsam. Abi nasıl patlamıyor ya? Neyse. Diğer bölümümüze geçiyoruz. Hızlı bir şekilde. Bundan sonra haftada iki video atmayı düşünüyorum. Önceden bir videoydu. Şimdi tekrar başa döndük beyler. Kalp ameliyatı. Ama nerede? Sürpriz nerede? Bakalım neredeymiş.
Evet, gördüğünüz gibi ambulansı. Abi biraz yavaş git. Malzemeler havaya uçuyor. İlk yapacağımız işlem şu beyler. Aldık. Göğüs kafesi. Lan yavaş sür lan. İlk yapacağımız işlem şu. Göğüs kafesini hızlı bir şekilde açıyoruz. Göğüs kafesimizi alıyoruz. Bunu kurt, köpek bir şeyler yesin. Şu şekilde atalım kenara doğru. Tamam, sıkıntı yok. Oradan yerli.
Bu hastanın içine mazgal yemiş.
İlk olarak bunu ciğerleri çıkarıyoruz. Arkadaşlar hayvanlarımız için, masum dostlarımız için köşeye biraz et bırakmayı unutmayın. Şunu da garip kurabaya verelim. Şu da artık işi bitsin, siktirsin gitsin ya. Kanka biraz yavaş ol. Bu sesler nereden geliyor ama? Biraz yavaş ol. Şunu şuradan, bir de şuradan ayırdığımız zaman hayvanlara yardıma devam. Oğlum yavaş lan, ne yaptın? Oğlum sireni aç, düzgün gitsene ya. Anasını avradını sikeyim ya. Vallahi billahi var ya, şu şartlar altında yemin ediyorum yaptığım işlere bak ya. Kanka sen şurada bir dur. Kalbimiz orada. Şunu aldık. Şuradan ilkini kesiyoruz. İlkini kes. Neredeler? Heh. Hemen hemen kalbimizi soktuk. Şu şekilde yerleştirdik. A aldık arkadaşlar. Çok iyi. Şunları da dışarı doğru fırlatalım. Hemen yeni bölümümüze geçelim. Evet, tek vuruşta nasıl öldürülür? Elif mefta oldu arkadaşlar. Elif'in göz ameliyatı mefta oldu. Şimdi devam edelim. Evet beyler, bugünlük bu kadar yeter. Niye bu kadar yeter arkadaşım? Çünkü haftada iki video atmaya çalışacağım bundan sonra. Biraz istikrarlı olabilirsem inşallah. Amına koydum yerinde. Bugün biraz sinirliydim. Çünkü oyunu iki üç kere çektim. Artık ustalaştım gördüğünüz gibi. O B S bazı crashler verdi. Ama O B S yüz elli kere silip yükleyince artık muhtemelen crash vermeyecek. Bir daha crash verirse de amına koyarım yani böyle dünyanın. Şimdi aşağıya yorum, like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay. Enaştaş.